Evet Sayın Başkanım, e, ONUR İttifakı olarak, Cumhurbaşkanı adayı olarak, Yaşar Aydın olarak Türkiye'nin her yerini geziyorsunuz. Bugün de Ankara'nın Altındağ'dasınız.
Evet.
Güzel Çamlıca Köşkü'ne geldik. E, gençlerle beraber oldunuz.
Köşke mi, köşke mi gelmişiz?
Evet.
Şimdi köşk deyince, köşk deyince yanlış anlamasınlar.
Neler söyleyeceğiz?
Başkan şimdiden köşklere gitmeye gelmeye başladı falan derler değil mi?
Layıksınız başkanım.
Evet.
Evet.
Evet öyle de. Ee, gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Doğruları söylemeye devam ediyoruz. Bizim derdimiz belli. Biz bizi yüz yıldan beri huzursuz bırakanlarla bir hesabımız var. Bizi yüz yıldan beri aç bırakanlarla bir hesabımız var. Bu hesap görülmeli. Bu hesap mahşere kalmamalı. Bu hesap mahşere bırakmayacağız.
Var ol başkanım.
E, dolayısıyla e, bu hesap mahşere bırakılamaz. Bu hesap önemli bir hesap. E, biz doğruları söylüyoruz. Bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Kimsenin e, özel hayatıyla, kimsenin düşüncesiyle, fikriyle, bunlarla bizim zerre kadar bir işimiz olmadı, asla olamaz. Bizim derdimiz belli. Biz insan onurunu uğruna mücadele en kutsal dava olarak görüyoruz. Ve bu sistemi ahlak, liyakat ve adalet üzerine tekrar sil baştan yazmaya kararlıyız. Bu sistem değişecek. Canlı olarak veriyorsunuz. Altını çizerek söylüyorum. Bu devleti, bu ülkeyi Türkler ve Kürtler omuzlayarak kurdu. Türklerin ve Kürtlerin omuzlayarak kurduğu bu ülkenin anayasasını tekrar Türkler ve Kürtler kendi inançları, kendi değerleri, kendi kültürleri ve kendi konuştuğu diller üzerine tekrar dizayn edecek.
Helal olsun başkanım.
Bunun başka kurtuluşu yok.
Evet. Evet başkanım.
Başkanımı zaten uzun süredir takip ediyoruz.
Evet.
Yani inanıyoruz ona. Her gençler olarak hep altına olarak, Ankara olarak arkasındayız.
Eyvallah.
Allah, Allah'ın izniyle başkanımız dediği gibi Türk ve Kürtlerin birlikte oluşturduğu bir anayasa, hep beraber kardeş vatan içinde bizim başımızın tacı olarak, Cumhurbaşkanımız olarak onu Allah'ın izniyle omuzlarda taşıyacağız.
Cumhurbaşkanı yapacağız.
Om, omuzlarda taşıyacağız.
Cumhurbaşkanı yapacağız. Hep beraber. Bizim işimiz buymuş. Bu işi, bu işin peşini bırakmayacağız. Öyle yok. Yedi maya yok. Yani bayrak üzerinden, vatan üzerinden bu ülkenin çocuklarını çok dövdüler. Bunları bahane ederek. Atatürk üzerinden dövüldük, inanç üzerinden dövüldük. Bayrak ve vatan sevgisi üzerinden dövüldük. Yok artık öyle bir şey, yok. Hiç kimse bize bayrak, vatan dersi vermeye kalkmasın. Hiç kimse, herkes haddini bilsin.
Hı.
Bu ülkenin hiçbir ferdine hiç kimse vatan, bayrak sevgisi ve bayrak dersi veremez. Hiç kimsenin haddine değildir. Önce bir abdest alacaklar, namaz kılacaklar. Bu ülkenin çocuklarının ve evlatlarının isimlerini öyle ağızlarına alacaklar. Hem aç bırakacaksın, hem döveceksin, hem yok sayacaksın, işkencehanelerden geçireceksin. Ondan sonra da bu ülkenin çocuklarına vatan ve bayrak dersi vereceksin. Yok öyle, yok, yok. Bu ülkenin çocukları yüz yıldan beri çile çekiyor. yüz yıldan beri açız. on üç yaşındaydım.
Ülkeyi yönetenler kemer sıkacağız, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz diyorlardı. Geldim elli yaşına hala kemer sıkıyoruz. Hala yöneticiler diyor ki sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz, kemer sıkalım. Ben on üç yaşındaydım. Bu ülkeyi yönetemeyenler suçu dış güçlere atıyordu. Hala dış güçler atıyorlar. Atıyorlar. Hala diyorlar ki güçlü Türkiye, güçlü Türkiye. Bu güçlü Türkiye'yi biz yüz yıldan beri niye hiç görmedik? Nerede bu güçlü? Bir kere görelim. Bir kere de bizim soframıza gelsin. Bir kere de bizim kapımızı, kapımızı çalsın bu güçlü Türkiye. Bu güçlü Türkiye hep bu ülkenin kanını emenlerin kapısını mı çalıyor? Hep onlara mı iltifat ediyor? Hep onlara mı makam mevki veriyor? Bu ülke için, bu bayrak için ölenlerin kapısını ne zaman çalacak bu güçlü Türkiye? Bu ülke için emek veren, alın teri dökenlerin kapısını bu güçlü Türkiye ne zaman çalacak? Bu güçlü Türkiye'nin çalmasını beklemeyeceğiz. Bu kapıyı biz çalacağız. Biz, biz. Bunun başka kurtuluşu yok. Korkuttuk, sindirdik. Böyle yok. Buradayım ve konuşuyorum. Ben Demokrat Parti'nin eski genel başkanlığını yaptım. Nizam-ı Nizam-ı Alem Ocakları'nda kuruculuk yaptım. Dergahta bulundum. Hak yolda bulundum. Türkiye'nin en iyi kuruluşlarında ben genel başkanlık yaptım. Kimseden zerre kadar korkumuz yok. Suskunluğumuz, sessizliğimiz çaresizlikten değildi. Bizi korkuttuklarını sandılar. Suskunluğumuzu ve sessizliğimizi korkuttuk diyerek yaftaladılar. Suskunluğumuz ve sessizliğimiz korkudan değildi. Suskunluğumuz ve sessizliğimiz acaba görmediğimiz bir şey mi var? Acaba anlamadığımız bir şey mi var? Acaba bilmediğimiz bir şey mi vardı? Gördük ki bizim anlamadığımız, bilmediğimiz bir şey yokmuş. Bu yöneticiler basiretsizmiş, bilgisizmiş, kabiliyet yokmuş bunlarda. Siyaset yoldan geçerken uğradığım mesleği değildir. Siyaset altyapı ister, siyaset bilgi ister, siyaset ihale mesleği değildir. Siyaset ahlak mesleğidir. Siyaset vicdan ister. Yürek ister siyaset, yürek. Akıl yok, bilgi yok, birikim yok, tecrübe yok. Ne işiniz var siyasette? Sıkışınca kandırıldım, sıkışınca kandırıldım. Kandırılıyorsun, ne işin var? Burası Orta Doğu, Orta Doğu. Orta Doğu'da kandırılanların siyaset yapacağı yer değildir Orta Doğu. Orta Doğu kandırılanların siyaset yapacağı alan değildir. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse de bizim aklımızı oynamasın. Biz mevzunun ne olduğunu farkındayız. Biz otuz iki yıldan beri bugünlerin hayalini kurarak geliyoruz. otuz iki yıl dersimize çok iyi çalıştık. Kadromuzla geliyoruz. Bu ülkenin tüm bürokrasisini sil baştan değiştireceğiz. yetmiş bin kişilik kadroyla geliyorum. Bu ülkenin tüm kadrosunu, tüm bürokrasisini sil baştan değiştireceğim. Yok öyle ben Atatürkçüyüm diyerek, ben milliyetçiyim diyerek, ben dinciyim diyerek makam ve mevkiye oturmak yok. Bundan sonra makam ve mevkiye oturmak için bilgi lazım, liyakat lazım, ahlak lazım. Bunlar varsa makama ve mevkiye gelirsin. Ben Atatürkçüyüm, ne işe yararsın sen? Ben dinciyim, ne işe yararsın sen? Ben milliyetçiyim, ne işe yararsın sen? Ne üretirsin bu ülkede? Üreten adam gelecek, üreten adam. Çalışan adam gelecek.
Liyakatli adam gelecek. Yok öyle ama.
Adam gelsin başkanım. Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.